Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere elektriksel büyüklüklerden bahsedeceğim. Bunlardan ilki gerilim. Arkadaşlar gerilim kapalı bir elektrik devresinde serbest elektron akışına sebep olan basınca gerilim denir arkadaşlar. U ile gösterilir. Birimi ise volttur. 1 volt 1 amper çarpı 1 ohm'dur arkadaşlar. Evet, voltaj seviyesine göre de gerilim seviyeleri değişmektedir. 1 megavolt, 1 kilovolt, 1 milivolt, 1 mikrovolt ifadelerini elektriksel ifade olarak görmekteyiz arkadaşlar. Bir diğer elektriksel birim akımdır arkadaşlar. Akım ise kapalı bir elektrik devresinde birim zamanda geçen elektron miktarına denir. I ile gösterilir. Birimi ise amperdir. Şu şekilde de değerlendirebiliriz. 1 saniye içerisinde geçen elektron miktarı 6,28 çarpı 10 üzeri eksi 18 ise bu 1 ampere karşılık gelmektedir. Aynı gerilimde olduğu gibi 1 megaamper, 1 kiloamper, 1 miliamper ve 1 mikroamper olarak akım ifadelerinde görürüz arkadaşlar. Direnç ise serbest elektron akışına karşı gösterilen zorluğa da direnç denir. R ile gösterilir. Birim ise ohm'dur arkadaşlar. 1 ohm 1 volt bölü 1 amperdir arkadaşlar. Ohm da 1 mega ohm, 1 kilo ohm, 1 miliohm, 1 mikro ohm şeklinde ifade edilebilmektedir arkadaşlar. Bunu eğer bir görselde göstermek istersek, burada görmüş olduğunuz bir su var kabımızın içinde. Bu suyun tabana yapmış olduğu basınç değeri gerilimdir arkadaşlar. Eğer buradaki su miktarı artarsa basınç da artar, gerilim de artar anlamına gelir. Bu suyun akış hızına ise akım denir. <clears throat> Akış hızı yüksek olursa akım değeri yüksektir. Akış hızı düşük olursa akım değeri düşüktür. İşte akış hızını etkileyen de nedir arkadaşlar? Bu suyun önündeki, akışın önündeki buradaki zorluktur. Dirençtir. Bu da dirençtir arkadaşlar. Eğer buradaki cismin büyüklüğü artarsa ne olur? Akış hızı azalır. Akım değeri ne olur? Düşer. Direnç artarsa akım değeri düşer sabit bir gerilimde. Eğer buradaki cismin büyüklüğü küçülür ise bu durumda ise direnç azalır, akım artar. Niye? Akış hızı arttığından dolayı akım artar.
Bir de arkadaşlar elektriksel ifadelerde gerilim düşümü karşımıza gelmektedir. Bu da şudur. Hat başı ile hat sonu arasındaki gerilim farkına veya elektrik devrelerine devreye uygulanan gerilimle alıcının uçları arasındaki gerilim farkına gerilim düşümü denir. Delta U ile gösterilir. Delta U hat başı gerilim eksi hat sonu gerilim. Hat başı gerilim örneğin 24 volt. Hat sonu gerilim de 23 volt. Bu durumda ne oldu? 1 volt arkadaşlar gerilim düşümü var demektir. Ya da delta U eşittir hat gerilimi eksi alıcı yükün gerilimi. Hatta hatta kaybolan gerilim anlamına geliyor aslında gerilim düşümü. Bir de akım yoğunluğu ifadesi vardır. Akım yoğunluğu da şudur. İletken içindeki birim alana düşen akım miktarına akım yoğunluğu denir. J ile gösterilir. Her iletkenin belli bir akım taşıma kapasitesi vardır arkadaşlar. Bunu şöyle de düşünebiliriz. Mesela 1 milimetre kare alüminyumun akım taşıma kapasitesi ile 1 milimetre kare bakırın akım taşıma kapasitesi aynı değildir. Bakırın akım taşıma kapasitesi alüminyumdan daha yüksektir arkadaşlar. Akım yoğunluğu ise amper bölü milimetre karedir arkadaşlar. Dersimizi dinlediğiniz için teşekkürler.